Hepinize selamlar arkadaşlar. Hepiniz bugün hoş geldiniz videoma. Arkadaşlar uzun zamandır yani video çekmiyorum. Şöyle video çekmeye başladım. Haberiniz olsun. Yani istiyorsanız izlemeye başlayabilirsiniz. Bugün yeni bir konu arkadaşlar. Hepimizin de küçüklüğünden beri oynadığı ve çok korktuğu bir oyun. Küçükken tabi. Çoğumuzun oynadığı bir oyundur. Granny arkadaşlar. Granny oynuyoruz. De bu nerede bu? Baga falan mı girdi bu ya? Oğlum bak nereden geldiğini kestiremiyor, sonra bana uçuyor. Şurayı açayım. Döşeme sesi. Şşt lan. Neresin lan? Köpke. Ses yok ablamızdan. Karkeyi verdim mi? Yok. Karkey yokmuş burada. Devam edelim. Uh, uh! Hayır, hayır. Bir de kapan bıraktı oraya. Ya nasıl kurtulacağım lan ben bundan? Ya ablacığım oradan gelinmez ama ya. Oo. Ben bunu nasıl geçeceğim ki? Ya geçerim lan ben bunu. Arkadaşlar bakmayın öyle birazcık. Isınmam lazım biraz. Arkadaşlar bugün yarım saat ya da kırk beş dakika içerisinde bu evden kaçacağız. Bu sefer speedrun time. Normalde kaçıyoruz. Bir sonraki videomuzda, yani bu videoya eğer yüz beğeni ya da on beğeni gelirse işte ne yapacağım biliyorsunuz. Evet, part ikisi gelecek. Ve hard şekilde. Hem de hard. Geliyor. Gel canım gel gel, sıkıntı yok. Arkadaşlar ses kısık oynuyorum birazcık. Ses gelmeyebilir. Sen gel. Sen gelene kadar ben buraları hallederim. Cano. Cano. Telefon çalıyor. Alo. Gel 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 gel. Gel ablam, merdivenden daha yeni iniyor. Gebes kaplumbağa. Sen gelene kadar. Dur ben buna bir tuzak açayım mı? Dur. Bir şey verdin mi? Yok, vermiyor. Verse bir şey olur daha. Bunu bekleyelim. Ya niye yukarı gittin ki? İn aşağıya, in aşağı. Seni bir dakika falan bir haritadan atalım. Bay bay bebeğim, vallahi öldüm sana. Shotgun partı bir yerleştirelim. Bu sesi aldı. E zaten bayılacak o, bayılacak. Arkadaşlar bir ses açayım. Kusura bakmayın ama.
Bir dakika G G. Gidelim. Hızlıca dur. Şurayı da açalım arkadaşlar. Hızlıca. Arkadaşlar kötü oynadığımı düşünüyorsanız yorumlara kötü yazın. Eğer normal oynadığımı düşünüyorsanız normal yazın. Abi kardeşim berbat oynuyorsun, çık git, senin gibi oyuncu olmaz olsun diyorsan şey yap artık. Ne diyeyim? Şey, kanka kanka diyorum ya. Arkadaşlar heyecandan oluyor, bakmayın. Şimdi bu ilk Granny videomuz olduğu için ben bayağıdır oynuyorum tabii bu oyunu. Arkadaşlar eğer siz bu videoyu çok beğenirseniz kanalın ismini Granny'ciler ya da he, değiştireceğim. Granny ile alakalı bir isim koyacağım. Bu ismi de siz seçebilirsiniz isterseniz. Size bağlı tamamen. Hiçbir şekilde kendime göre yapmıyorum kanalın ismini bundan sonra. GGVibes Y'den değiştirebiliriz. Sıkıntımız yoktur. Spark bak. Şimdi Granny kesin uyandı. Kesinlikle uyandı bak. Kesinlikle. Uyanmadıysa neyim? Şu an buraya speedrun atıyor resmen. Böyle devirelim de buraya gelsin. Burada doğ, doğ. Bak bence burada doğdu şu anda. Düşsene ya. Doğdun mu? Hani nerede olduğunu kestiremiyorum ya. Bence doğmadı. Biz yine şuraya bir ses verelim. Birazcık daha verelim. Verdik bence yeterince ses. Önüme çıkarsa var ya. Ağlarım ağlar. Bismillahirrahmanirrahim. Söylemiştim. Evet yok. Paralel evrende Granny. Granny gel bakalım. Allah'ına evet doğmuş. Allah'ına kavuşmak isteyen Granny'ler yanımıza gelebilirler. Dolabı da açalım. Lan örümcek sesi geliyormuş. Ben de bir şey zannettim var ya. Bir dakika lan, arabanın içine gidiş mi? Arkadaşlar oyunda bug var. Ciddiyim, oyunda bug var şu anda. Hem de çok büyük bir bug. Havada silahımızı tuttuk. Sesimizi de verdik. Granny gaza basabilirsin. Cano. Hadi ya. Gel kalbime yat ya. Hadi bakalım Granny. Bay bay.
Ezan okunuyor azallah. Evet arkadaşlar. Düzgün bir biçimde video çekmek nasıl yapılır size bugün bunları gösteriyorum. Şimdi mermiyi o şeyi düşürmek için harcamayacağım. Torna Screwdriver'ı. Bu tornavida arkadaşlar. İngilizcesi olmayanlara söyleyeyim. Kuş sen ne veriyorsun bana? Sen bana remote control. Çok da lazım değil eğer wooden stick yoksa. Arkadaşlar oyunu bilmeyenlere anlatayım. Wooden stick yani daha çok ki wooden stick burada, evet. Kanalizasyonu yalayan bir elemandır. Çok işinize yarayacağını düşünmüyorum. Bunu da şöyle buraya koyayım. Gelince takılır buna. Kesinlikle. Ve tabloyu devirdik. Eğer doğduysa gelir yani. Wooden stick. Paşam senin kafan niye yuvarlanıyor ya? Granny burası benim evim olsun. Hareketimizi de yaptık ama mermimiz yok. Mermimiz olsa daha iyi olacaktı. Hadi. Gelsene oğlum ya. Hmm, doğmamıştır ki bu ya. Arkadaşlar Granny bug'ları istiyorsanız yapabiliriz. Bu sefer bilerek attım. Gelsin ya. Gelsin artık, sabrım taşıyor. Çık git önümden. Ya kesin bug'a gireceğiz bunun yüzünden. Uçurma beni Granny. Lütfen. Please welcome me. Neyse devam edelim. Şimdi Weapon Key nerede? Kanalizasyonda olma ihtimali desen. Dur, Special Key. Special Key yapmam ya. Onu arbaletle yapacağım. Arbalet demişim işte. Ne deniyor onu artık? Sapanla yapacağım. İşte sakinleştirici iğne. Ne, ne herkes bir şey diyordu ona. Ben sakinleştirici iğne demek istedim. Canım öyle istiyor. Şurayı da açalım. Kitabı yerleştiririz oradan kanalizasyona. Let's go.
Ee, nereye lootlamadık? Mutfağa gidelim bir. Aynen bir mutfağa gidelim. Akü orada kalsın. Akü bunun, bunun odasında akü. Onu hatırlayalım. Special Key burada. Burada e, e, padlock kod lütfen. Evet. Kapı kaçışı gelebilir. Kanalizasyon gelebilir. Araba da gelebilir. Ama Granny gelemez. Cennete Granny. Senin yaşındakiler ölüyor. Sen niye ölmüyorsun ya? Senin yaşında var mı o da belli değil. Ruh hastası ya. Allah'ın delisi. Sen kafayı mı yedin oğlum? Mikrodalgadan wrench hiçbir şey vermedi ya. Beter etti. Bahçeye de bakacağız. Engine part burada. Şuradan bir playhouse ya da weapon şöyle. Niye vermiyor bu bana hiçbir şey? Verme. Çok da umurumda. Yani döşemeler artık ekstrem mi oynuyoruz biz de? O kadar ses veriyor ki. Arkadaşlar bug yapacağız. Hop. Evet, bug'ımızı tek seferde yaptık. Küçülme bug'ı bu arada arkadaşlar, bilmeyenlere söyleyeyim. Bu bug sayesinde burada Bird Sam mi var, ne var? Bir şey var da bakmayacağım. Olmayan eleman. Devam edelim. Şuraya saklanabiliyormuşuz. Yeni keşfettim ben. Biliyordum da hiç saklanmayı denememiştim. Son zamanlarda bir deneyim dedim. Granny beni buldu tabii ki de. Uh, geliyor bu, geliyor geliyor. Adım sesleri mi duydum ben? Evet. Arkadaşlar doğru duymuşum. Vallahi da doğru duymuşum bak. Tıngı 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 geliyordu böyle. Terlikler yolda düşe düşe. Terlikler ne alaka, ben ne diyorum ya? Sen bir burayı terk et adamım. Şimdi gelebiliriz. Gel. Gel küçük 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 küçük. Allah bereket versin. Mermimi geri ver. Şimdi Devam edelim. Beyler. Screwdriver'dan bir safe ya da Rusty Padlock bekleriz. Padlock da olabilir. Sıkıntı yoktur arkadaşlar. Hepsi olabilir. Rusty Padlock verdi. Biz bunu bir bahçeye götürüp bug'la aşağı atalım. İnşallah asansöre düşmez. Asansöre düşerse büyük sıkıntılar doğurabilir. Bu aralık mı diğer aralık mı? Bence bu aralık. Düşmedi. Hadi. Lan az daha düşüyordu ya. Hadi. Hop. Ulan niye düşmüyorsun sen? Yapışıp deneyeceğim birazcık. Oh. Bir şey etmiyor. Hoppa. Bu sefer de içine girmedi. Dur şöyle yapacağım. Bug'ı bozacağız mecbur. Düş. Düşsene kardeşim. Aman bununla uğraşacağıma. İşte burada da bir şey yokmuş. Boşuna ses verdik. Bug'ımızı da boşu boşuna bozduk. Neyse bir şey olmaz. Buraya da bakmış olduk. Bu notu ne yapalım? Tuvalete bırakalım. Yani tuvalet kağıdı koymamış hanımefendi. O kadar kibar bir insan ki evinde tuvalet kağıdı yok. Bununla başka nereleri açabilirim? Dur aklıma. Kanalizasyon var. Doğru. Ekstra logic oynamadığım için şu anlık bir işime yaramayacak. Bu buradan gelecekse ben de aşağı. Bu niye fıtık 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 ses çıkarıyor ya? Oğlum ne fıtık fıtık fıtık. Kamikaze time. Kamikaze oluyoruz arkadaşlar. Ki ses verdik. Ne taraftan geliyorsun? Ona göre. Buradan gelecek. Ayak sesi bu tarafları göster. Yo. Öbür taraftan gelecek. Aynen. The headshots. Evet. French Canalization'da. Kitabı koymadım ben değil mi? Aynen kitabı halledelim.
Kitabı halledelim arkadaşlar. Daha sonrasında size kanalizasyonda nasıl oynayacağınızı göstereceğim. Şimdi ilk önce bir e, kafalama dalmayı deneyeceğim. Eğer ölürsek, ki ölme şansımız yüzde elli. Hadi biraderim hızlı ver şu anahtarı bana. Sürüneceksin biliyorum ama biraz hızlı davran. Granny gelecek çünkü yakında. Biraderim için. Arkadaşlar gazolinin aşağıda olması bizim için çok iyi oldu. Çünkü Screwdriver yani tornavidanın yanında olduğunda, o yukarıda olduğunda biz onu vurduğumuzda patlıyor. Patlaması da bize ne getiriyor? Ne getiriyor? Hiçbir şey getirmiyor. Patladığı için kullanamıyoruz yani anlayacağınız. Ve gazolinden olmuş oluyoruz. Gazolin kullanamazsak arabadan kaçamıyoruz. Arabadan kaçamazsak kaçamamış oluyoruz. Bu kadar basit. O yüzden yani o iğneyi bulmamız gerekiyordu onu indirmek için. Ve anahtarı düşürdü. Granny eğer spawn olduysa haritaya yüksek yüksek şartlı ihtimallerden biriyle oraya gitti. İşte arabadan kaçabiliriz. Car key'e ihtiyacım var ama. Ee, hmm. Safe key daha bulmadık. Safe key, safe key. Safe key. Safe key şeyden çıkabilir. Safe key nereden çıkabilir? Safe key. Allah geliyor. Vallahi geliyor. Vallahi bastım. Vallahi bastım. Vallahi bastım. Bunun işi bitti. Safe key arkadaşlar sandıklarda olabilir. Sandıkları bilmeyenlere anlatayım. Kanalizasyonda bir asansör var. Asansörde yukarıya çıktığımızda tabii bu örümcek abiye, abi midir abla mıdır ona yakalanmadan eğer çıkarsak yani işte bulursak. Bu nasıl buraya geldi şimdi? Olaylar olaylar. Bir dakika, buradan weapon gelecek. Şimdi bakın. Var, oyun beni hayal kırıklığına uğratmak için her şeyi yapıyorsun. Hayır yani az çok biliyorum yani dizilişleri de aklımda.
Bugün hiçbir şey istediğim gibi çıkmadı. Örümcek. Zın. Git bakalım. Yallah çekiç ver. Vermedi. Bir şey, hiçbir şey vermedi direkt. Buradan gitmeyelim. Burada bir şey yok. Buranın sandıkçığına girelim. Güzel bir şeyler ateşleseydin be abim ya. Kesin karşıma gerek. Oo gelmedi. Pis, pis, pis. Örümcek. Geldi evet. Görsün beni. Gördün, aferin sana. O sonra bize koşarken biz full hop manevrası yaparak buradan kaçıyoruz. Tuzağımızı kuruyoruz. Ve ablamızı bekliyoruz. Yavaş yavaş abi ablam. Abla hayran. Döşeme sesi mi çıkarsın? Tabloyu düşüreyim. Biraz da merdivenlerden aşağı atalım. Geliyor geliyor. Sesten anladım. Ben bu kelleyi ne yapayım? Et yiyelim bunu. Ya baga girdik yine ya. Ya. İşte bu oyunu bırakma sebeplerimden biri de bu. Bu tuzaktan nefret ediyorum. Ne bu? Bu ne? Ya bu kadar reklam olmaz arkadaşım ya. Bu ne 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 bu şimdi ne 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 bana bu abicim ya. Of. War Thunder ne alaka? Arkadaşlar War Thunder arattı. Şöyle War Thunder oynamamı isteyenler varsa War Thunder yorumlara War Thunder oynayasın. Yaz, yaz emir gibi oluyor. Arkadaşlar bu arada bu part bir olacak. Kaçamayabiliriz. Şu videoyu kısa tutmam gerekiyor. Yoksa izlemiyorsunuz. İzlemezsiniz. Ben olsam izlemem. kırk dakikalık videolar çok fazla. Tadı kaçıyor çünkü. Uzun olunca. Ben buna masafe iki atıp yukarı çıkıp oradan bir güzel mermiyi doldurup bunu vuracağım. Çok tatlı olacak. Aynı bir tavşan vurduğumuz gibi. Sanırsın kendini tavşan zannediyor. Beni yakalayacağını zannediyor. Ama ben her zaman ona böyle bir sürpriz yapıyorum. Arkadaşlar mermi stoğu çok azaldı. üç mermi falan kaldı galiba. Onlar da şeyde olmalı. Şu Special K'de olmalı. Bir dakika.
Ayak kırıldı. Ayaklar G G. Arkadaşlar oyun bize hiçbir şey vermiyor. Oyun bizim düşmanımız oldu. Oyun bizi sevmiyormuş. Neyse arkadaşlar. Bugünlük bu kadar yapalım. Bug videoları istiyorsanız bug videoları deyin. Eğer kaçış videoları istiyorsanız ya da rekor videoları istiyorsanız da bildiğiniz speedrun videoları da olabilir. Speedrun rekor aynı şey zaten. Siz o tarz videolar istiyorsanız like atın. Speedrun tarzı istiyorsanız like atın. Ya da şey tarzı. Ne tarzı olsun? Bug tarzı videolar. Bug istiyorsanız bug yap yapayım size bug. İşte az önce bir bug oldu ama kötü bir bug o. İyi bir bug değil mesela. Arkadaşlar. Game over alalım mı? Hiç gerek yok değil mi? Direkt oyundan çıkalım bence. Evet arkadaşlar, bugünlük bu kadar. İzlediğiniz için teşekkürler. Bir dahaki videomda görüşmek üzere. Yapay zeka. Lan bug mı? Değilmiş. İki dakika duraksamış. Yeni bug buldum diyecektim ya. Ama bu nedense Easy'deki kadar yavaşlamış. Acayip. Yoksa düzenli beslenmiyor musun? Ee, aklınca beni yakalayacak. Gel lan seni sinir edeceğim. Yarım saat böyle dönerim bak. Neyse arkadaşlar, bugünlük bu kadar. Bir dahaki videomda görüşmek üzere. Bay bay. Ben niye o kadar yavaşladım? Tamam. Hop. Arkadaşlar görüşürüz. Bay bay.